Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim, çok şükür. Çocukları okula bıraktım ve kurabiyeleri dağıtmaya çıktım. Annemi de aldım. Birkaç yere uğrayacağız. Kedilerime yem falan almak istiyorum. Kış gelmeden önce biraz biraz daha alayım. Çünkü kendikileri alacağım. Konserve yani. Kuru yem yanımda var ama gün içerisinde görüşürüz o zaman.
Evet arkadaşlar, ben yem almaya geldim. Annemin kedisi için de lazımmış. Benim için de lazımdı. Buraya geldik ve sizler için çekmek istedim. Burası bir insana ait, büyük bir şirkete ait bir yer değil arkadaşlar. Burada kedi yemleri vardı. Benim aldığım yaş yemler de burada var arkadaşlar. Yukarıda kedilerin oyun oynayacakları vardı. Karşıda yemler. Burada taşıyacaklar vardı. Köpekleri falan. Böyle gezdirecekler. Bu araba için oturak kıl olmasın diye ya da parçalamasın tırnakları diye. Bunlar sanırım, tam emin değilim ama bavul herhalde. Çünkü tekerliydi. Havaalanında falan taşımak için sanırım. Kedi ya da köpeklere uygun bence çünkü ikisine de bir şey demiyordu yani, kedi için ya da köpek için. Bunun içine böyle oyuncak köpek koymuşlar. Bu da bavuldu. Gösterdiğim. Ama bavul yani bu. Sırt çantası mı diye falan baktım ama yok. Bavul. Bildiğiniz bavul. <clears throat> Köpekler için olandan ama. Yani köpek taşımak için ya da kedi işte. Burada kedilerin oyuncakları vardı. Oynasınlar diye. İşte yiyecekleri vardı. Günlük kraker gibi vermek istersek vereceklerimiz vardı. O onların kurabiyesi diyelim. Böyle oyuncakları, tırmalayacakları yerler vardı. Burası kedilerin reyonuydu. Şampuanları, kene, pire ilaçları vardı. Bu tarafta da aynı şekilde kene ilaçları, taraklar, tırnak kesmeleri, şampuanlar. Bunlar arkadaşlar köpekler için diş fırçası, diş macunu Ben kendi köpeğime bunlardan kullanmıyorum çünkü yaptırır mı bilmiyorum. Ben böyle kurabiye şeklinde alıp kendisinin yiyeceklerinden temizlenmesi için olanından alıyorum arkadaşlar. Yani şu anki poşetin içindekilerden alıyorum. Onları verip kemiriyor. Ama gerçek fırçayla yapmadım. Bunlar da bez arkadaşlar, köpekler için. Bazı biliyorsunuz hayvanlar yaşlandıkça ya da sakat falan olduklarında Allah korusun altlarına yapıyorlar onlar da. O yüzden bezler vardı onlar için. Kene ilaçları vardı. Biberon. Bunlar kedi gene köpek yavruları için. Annem kedisine annesi bakmamıştı mesela. Annem bakmıştı. Böyle biberonla beslemişti annem kendi kedisinin birisini. 5 yavrusu vardı. Üçüne baktı, ikisine bakmamıştı. Burada gene oyuncaklar köpekler için. Oyuncak reyonu. Burada hazır et reyonu. Burada kemik kemirmeleri için köpekler için kemik ve oyuncak reyonu köpeklerin gene. Yani çocuklar gibi <laughs> bir sürü oyuncakları var bunların da arkadaşlar. Kedilerin de köpeklerin de. Hangisine bakıp alacağını şaşırıyor insan, inanın. Bir de onlarınki de değişiyor yani Christmas zamanı ya da başka sevgililer günü zamanı bile ona göre yapıyorlar. Buradakiler sanırım şeydi arkadaşlar, tavuk suyu, hindi suyu, et suyu hazır olarak satılıyordu yani şu karşıdakiler onlardandı. <clears throat> Bunlar arkadaşlar mesela kediler yemiyor genellikle, ilaç vermek çok sorun oluyor. O öyle şeyler yapmışlar ki kedi onu yerken onu da yesin ilacı diye gösterdiğim şey o yüzden de. Gene vitaminleri var burada. Bu benim kedilerin boynunda onlardan var arkadaşlar. Şu anki elimde olanlardan. Kene ve pireyi öldürmek için, öldürdüğünü pek sanmıyorum ama 7-8 aylık bunlar. 8 ay boyunca dayanıklı yani. Köpekler için olanı da var. Ama köpeğime ilaç veriyorum ben 3 aylık. Ama kedilerime boyunlarına böyle taktım. Çünkü birbirlerini yalıyorlar benimkiler arkadaşlar. Boynunun üstüne yapılan olmuyor bana. Yani oluyor da onlar kendileri yaladıkları için birbirlerini kurumadan gidermiş oluyorlar. Bunlar köpekler için battaniyeler, gene oyuncaklar. Christmas oyuncakları gelmiş. Grinch vardı. Santa'lı şey vardı. Santa değil de geyikli.
Kocaman burada da oyuncak vardı bu şekilde. Burada da gene kemirmeler için, köpeklerin için kemikler vardı arkadaşlar. Ve bunların da gene kurabiye türü şeyler.
Arkadaşlar ben şimdi geldim. Çocukları aldım geldim okuldan. Tüm günde kurabiyelerle uğraşıyordum. Annemle gitmiştim zaten. Anneme kedilerine yem alınacakmış. Benim de alınacaktı. Gitmişken aldık. Sadece annemin yemi orada var. Uzak 35-40 dakikalık yola gittik arkadaşlar. Benim de yaş verdiğim kedilerime yem orada. Ben de gitmişken aldım. Kedilerime bunları aldım arkadaşlar. Kuru yem olarak da onları aldım. Hindi ve tavuklu. Hindi, tavuk, balık, yumurta. Bu da. Bu Goldie'nin yemi arkadaşlar. Bu da gene Goldie için böyle sevinsin diye kurabiye türü şeyler arkadaşlar satıyorlar. Yulaf ve tarçınlıymış. Bunu aldım. Onun dışında kedilerime şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Yuva aldım. Arka tarafa koyacağım çünkü Goldie belki parçalar bunu. Sokak kedileri için koyuyorlarmış bunları normalde arkadaşlar. Sıcak tutuyormuş. Bir deneyeceğim. Çünkü benim kedilerim birkaç kere evde yattılar ve çişlerini yaptılar eve. Yani normalde benleyken kapının önüne gidiyorlar miyavlayıp. Ben kapıyı açıyorum çıkıyorlar ama ben uyurken maalesef çiş yapıyorlar. O yüzden kumda koymak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle tabii ki çok soğuk olursa, aşırı soğuk tabii ki eve alırım yani. Şey değilim arkadaşlar. Bir de bu işe yaramazsa o var. İşe yaramazsa değiştiririm bunları da. Şöyle saman koymuşlar kediler girsin diye, sıcak tutsun diye. İki tane büyük aldım. Bir tane de küçük aldım arkadaşlar. Bayağı bir serinledi. Rüzgar var. Ben bir bunları yerleştirip içeri gireyim. Bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Açabilirsem açarım inşallah. Sonra görüşürüz.
Nasıl?
Yiyecek mi? No, no, no. Sit, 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 sit. <laughs> Aldı kaçtı. Çok mu sevdin kızım? Ha? Bir tane daha istiyor musun? Şöyle o şu şekilde arkadaşlar. Ay. Sit, sit. Good girl. Aa, bakayım bu nasılmış? Bu da aynısı. Bu yıldız şeklinde değil ama. Sit. No, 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 no. Sit. Goldie, sit. Good girl. <laughs> Ben geldim arkadaşlar. Kurabiye Yapmak istedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte yapalım dedim. Saat daha burada 7. Yani otur otur başka yapacak bir şey yok. O yüzden dedim bari kurabiye yapayım. Hem çocuklar da sever. Şöyle ben buraya yağ koydum. Tereyağı arkadaşlar. 225 gram kadar. Bunun içine koydum. Burada arkadaşlar bu normal aslında şeker ama benimkisi kahverengi çünkü ben organik şeker kullanıyorum arkadaşlar. 3 bölü 4 kap kadar var. Yani 150 gram kadar, 150 gram normal şeker, 150 gram kadar da kahverengi şeker koydum arkadaşlar. Bunları da ekliyorum böyle. Şurada şey var arkadaşlar, vanilya özüm var. Bundan da şöyle çay kaşığı olarak 2 çay kaşığı kadar ekliyorum. Şöyle. Ve bunlar arkadaşlar iyice şey olana kadar burada çeviriyorum. Birbirine karışana kadar çeviriyorum. Arkadaşlar fırınımı yakmayı unuttum. Fırınımı da buranın derecesiyle 375'e yani 190 dereceye ayarlıyorum ki ısına koysun. Bu bayağı bir oldu arkadaşlar. Şimdi buraya ben 2 tane yumurta kırmıştım. Onu da eklemek istiyorum. Şimdi bir de onunla karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyice karıştırdım. Ben buraya 2 kap kadar 2'yi biraz geçkin, çok az böyle bu ölçülerde un koydum. İçine de 2 çay kaşığı kadar kabartma tozu koydum arkadaşlar. Bunu ben koymak istiyorum içine ama az az koymak istiyorum. Çünkü undan una fark var ya arkadaşlar. O yüzden bir yandan çalıştırıp bir yandan da onu koymak istiyorum. Arkadaşlar burada bu çok seviliyor.
Bu kurabiye. Şöyle aldım. Şöyle karıştırdım. Şöyle bir hamur oldu arkadaşlar. Akıcı. Çok sert olmayan. Aslında ben 2 kap daha koydum arkadaşlar. Şu 1/3 olması lazım bu. Ununuza göre değişiyor aslında. Fırınımda ısındı. Siz de kendinize göre ayarlarsınız ununuza göre arkadaşlar. Çünkü un çok fark ediyor açıkçası. Şimdi bu karıştıktan sonra şöyle bonibonlarımız var arkadaşlar. Bonibon koyacağım. Aslında kimisi şey yapıyor bunu. Şimdi Christmas geliyor ya arkadaşlar. Diğerlerini ayıklayıp sadece yeşil ve kırmızıları kullanıyorlar kimisi. Ama ben hepsini kullanacağım. Şu şekilde biraz daha koyayım. Şöyle 1,5 kap kadar falan olsun arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştıracağım bunu. Çok değil arkadaşlar. Çünkü şey olsun istemiyorum. Bonibonlar ezilsin istemiyorum. Evet. Tabii bu size göre değişebilir. Aslında biraz daha atabilirim. Çocuklar seviyor çünkü. Çocuklarınızla yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Eminim severler. Hemen biraz daha, aslında ben bunu böyle karıştırmayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Çünkü bonibonlar eziliyor. Ben bunu indireyim ve elimle karıştırmaya karar verdim arkadaşlar bonibonları. Hemen geliyorum. Karıştırdım ben bunu elimle arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Hatta biraz şöyle göstereyim. Şu dondurma şeyi benim ölçüm arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şu şekilde. Şöyle düzeltiyorum. Böyle koyuyorum. Tekrar alıyorum. Tekrar şöyle koyuyorum. Büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Büyüklü küçüklü yapabilirsiniz.
Şu şekilde koyuyorum. Biraz tabii ki, ay buraya koydum yanlışlıkla. Biraz tabii ki arkadaşlar bunları aralıklı koyuyoruz. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ben yaparken ama şurada şunu çekeyim biraz. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle düzeltiyorum. Biraz daha alayım. Evet. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Şu şekilde. Aralıklı koyuyorum ki biraz biliyorsunuz bunlar yayılıyor arkadaşlar ve kendiliğinden büyüyor. Yapışmaması için. Bu şekilde. Evet. Ben bunları bitireyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bunu hazırladım ben bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 190 derecede ısıttığım fırınıma atıyorum. Hemen pişiyor genellikle arkadaşlar. Bir gözüm onda. 10-12 dakika pişireceğim. Hemen geliyorum. Ben geldim. Bunlar pişti ve soğudu. Çok ılık kaldı. Bunlar biraz daha ılık. Bu şekilde oldu. Eminim çocuklar çok sever. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Fırından fırına değişiyor. Benimkisi 12 ile 15 dakika arası pişti arkadaşlar. Hafif kenarları böyle hafif kızardıktan sonra aldım ben. Üstlerini fazla yakmadım. Çünkü bunlar böyle bu şekilde yenir. İçi yumuşak olması lazım. O yüzden aldım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi bunlar biraz daha ılısın, biraz daha soğusun arkadaşlar. Böyle bir kabım var benim. Böyle kurabiyeleri koymak için. Bunun içine koyacağım, peçetede koyup. Kağıt peçete koyarım belki içine. Sonra kurabiyelerimi bunun içine koymak istiyorum. Hem hava almaz böylelikle. Gerçekten çok güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer Christmas yani Noel olsun diyorsanız içindeki mavileri, sarıları ve çikolata rengi olanları ayırırsınız. Yeşil ve kırmızılar kalır. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Ve denemenizi tavsiye ederim bu kurabiyeyi. Çocuklar eminim çok sever. Sizler de seversiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.